Rüyada helikopter görmek. Rüyada helikopter görmek, rüya sahibinin cesaretine ve bilgin kişiliğine işaret eder. Rüya sahibi, topluma öncülük etmeyi kendine ilke edinmiş, toplumu içindeki karanlıklardan aydınlık günlere çıkarmak için azmetmiş, bu sayede de kimsenin konuşmaya ve yapmaya cesaret edemediklerini yapan, bazen toplumda ters tepecek ama toplum yararına olacak şeyleri yapabilecek kadar yiğit kişi olarak ifade edilir. Rüyada helikopter görmek, değişim, gelişim ve yenilik olarak tabir edilirken aynı zamanda da radikal ama hayırlı değişiklik anlamına gelir. Rüyada uçan helikopter görmek. Rüya sahibinin gerçekleştirmek istediği iş için adım atarak, çalışmalarına başlamasına ve projelerini tek tek hayata geçirmesine delalet eder. Rüya sahibi inancı ve hırsı sayesinde her işini sonuna kadar götürmüş ve tatmin edici sonuçlar almıştır. Rüyada helikopterle uçmak, başarı elde etmek anlamına gelir. Rüyada helikopterle uçtuğunu gören kişi, imkansızı başaracak ve çevresindekilere de büyük bir örnek olacak demektir. Rüyasında helikopterle uçtuğunu gören kişinin artık bundan sonrası için başaramayacağı hiçbir şey olmadığı anlamına gelir. Rüyada helikopter düşmesi. Rüya sahibi için umutsuzluk, karamsarlık ve düş kırıklığı şeklinde tabir edilir. Rüya sahibinin çok istediği bir işten olumsuz bir yanıt ya da sonuç almasına ve bu nedenle de içine kapanıp, kendini eve hapsederek geçireceği günlere delalet eder. Rüyada helikopter kullanmak. Bir işin yönetimini almaya ve işin planlayıcısı konumuna gelmeye tabir edilir. Rüya sahibi başarıları ve azmi sayesinde önderliği eline alacak ve bundan sonra tüm işleri kendi yönetecek, kararları tek başına alacak demektir. Rüyada helikopter kazası görmek. Rüya sahibinin yaşayacağı olumsuzluk nedeniyle bazı planlarından vazgeçmesi gerekeceği anlamına gelir. Hedefleri ve hayalleri bir süre ertelemek ve en asgari seviyede tutmak şeklinde tabir edilir. Rüyada helikopter böceği görmek. Dikkat çekecek bir meselenin varlığıdır. İlgi toplayacağı kadar aynı zamanda rahatsız edecek ve peşine düşülecek bir olayla ya da bir kimseyle karşılaşmak demektir. Aynı zamanda tavır ve söylemleri ile insanlara alışık gelmeyecek biridir. Rüyada helikopter böceği yakaladığını görmek, sıra dışı bir insanla tanışmaya, onun herkese gizemli gelen yanlarını keşfetmeye ve bu sayede yeni şeyler öğrenmiş olmaya alamet eder. Rüyada helikopter böceği öldürdüğünü görmek, pişmanlığı ve utancı sonradan hissedilecek bir hataya düşmek anlamına gelir. Rüyada eve helikopter düşmesi.
Rüyada evin içine helikopter düşmesi, aile içindeki sessizliği ve huzuru bozacak, insanları derinden sarsacak ve onları manevi olarak yaralayacak bir belaya işaret eder. Rüyada evin çatısına helikopter düşmesi, evdeki herkese uyarı ve ders niteliğinde bir durumun yaşanmasına, bu sayede ailedekilerin adımlarını daha sağlam atmalarına, aldıkları kararlarla ilgili daha temkinli ve ketum davranmalarına ve kendilerince koruyucu bir takım önlemler almalarına yorulur. Rüyada helikopter saldırısı görmek, yaşanacak bazı kayıplara delalet eder ve rüyayı gören kişinin canına kastedecek bir davranışta karşılaşabileceği anlamına gelir. Helikopter saldırısında yaralandığını görmek, yanlış zamanda ve yanlış yerde olmak nedeniyle içine düşülecek sıkıntılı bir haldir. Rüyada helikopter saldırısında öldüğünü görmek, rüya sahibinin dahil olmadığı halde bir işte ya da bir olayda yaşanacak mali ya da psikolojik kayıplardan etkileneceğine alamet eder. Rüyada helikopter saldırısında başkalarının öldüğünü görmek, rüya sahibinin deyim yerindeyse şapkasını önüne alarak nerede hata yaptığına dair düşünmesi ve kendini tenkit etmesi demektir. Rüyada savaş helikopteri görmek, bir şüpheye düşmeye ve onu kişiselleştirerek sanki kendisi için tehlike çanlarının çaldığı hissine ve düşüncesine kapılmaya alamet eder. Örneğin, işten kovulmak, tehdit edilmek, hırsız ya da katil saldırısına uğramak gibi yersiz kaygılar yüklenmektir. Rüyada savaş helikopteri kullandığını görmek, rüyayı gören kişinin profesyonel yanını kullanarak bazı insanlara karşı kesin ve net şekilde hayır diyerek onları karşısına almasına işaret eder. Rüyada savaş helikopterinin düştüğünü görmek, rakiplerin çok olduğu bir işte karşı tarafların geri adım atması ya da çekilmesi ile elde edilecek kolay başarı ya da zafer anlamına gelir. Rüyada helikopter yapmak, denenmemişi deneme, yapılmamışı da yapma cesareti göstererek adeta devrim niteliğinde kişisel başarılar elde etmeye ve bunları insanların da yararlanabileceği şekilde hazırlayarak topluma faydalı olmaya delalet eder. Rüyada küçük helikopter yapmak, yeteneğini, sermayeyi ve bilgiyi doğru kullanarak ve bunların dışına çıkmadan yani kendinin farkında olarak adımlar atmaya ve elde edilecek sonuçlardan memnun olmaya yorulur. Rüyada büyük bir helikopter yapmak, ticarette üretim yapabilecek kapasiteye ve zenginliğe ulaşmak ve böylece kendi işini kurarak faaliyet halinde olmak demektir. Rüyada kırmızı helikopter görmek, bir korkuyu yenmeye yardımcı olacak bir kimse ya da bir olaydır. Bu sayede rüya sahibinin bir fobisinden kurtularak kendisi adına önemli bir gelişme kaydedeceğine yorulur.
Rüyada kırmızı helikopter kullandığını görmek, hayali kurulan bir işten ya da tecrübe edilmesi çok istenen bir şeyden hevesini alma şansına nail olmaktır. Rüyada oyuncak kırmızı helikopter görmek, rüya sahibinin ilgi alanına girdiği için kendisini cezbedecek ve kendisinde ona sahip olma hissi uyandıracak bir eşyadır. Rüyada helikopter patlaması görmek. İnsanlar arasında infial yani korku, endişe ya da tepki yaratacak toplumsal bir olayın yaşanması anlamına gelir. Ülkesel bir sorun, felaket ya da afet yaşanması nedeniyle olayın içinde olan ve onu yaşayan kişilerin daha derinden sarsılacağına, olayın dışında kalanların da üzülerek etkileneceğine işaret eder. Rüyada bir şahsa ait olan şahsi bir helikopterin patlaması, birisinin kötü haberini alarak onun için hicap duymaya işaret eder. Rüyada eski bir helikopterin düştüğünü görmek, her an geleceğinden ya da olacağından hazırlıklı olunan bir haberin gelmesi ya da olayın gerçekleşmesidir. Rüyada askeri helikopter görmek. Bir iş girişiminde bulunmak için bazı resmi formaliteleri yerine getirmek mecburiyetini alamet eder. Rüyayı gören kişinin üniformalı devlet görevlileriyle görüşmek zorunda kalması, bu nedenle bu süreçte strese girmesi demektir. Rüyada askeri helikopterin düştüğünü görmek, güvenliğin tehlikeye düşmesine yorulur. Rüyada askeri helikopter kullandığını görmek, çok hayırlı ve uğurludur. Rüya sahibinin çalışkanlığı, azmi ve başarısı sayesinde yüksek makamda bir yer edinmesine ve bundan büyük memnuniyet duymasına işaret eder. Rüyada askeri helikoptere saldırı düzenlendiğini görmek, kişinin mesleğinde önüne geçmenin planlarını yapan gizli bir düşmanı ya da rakibi olduğu ve o kişinin kendisinin ayağını kaydırmak istediği anlamına gelir. Rüyada helikopter yandığını görmek. Rüyada helikopterin havada uçarken yandığını görmek, iş hayatında aslında bir yükseliş beklerken tam tersine bazı anormal durumların ve aksiliklerin yaşanması nedeniyle mali açıkların oluşmasına yorulur. Rüya sahibinin en iyi sonuçları almayı beklerken planlarının istediği gibi yürümemesi nedeniyle karşılaşacağı problemlerin ona imaj kaybettirmesi anlamına gelir. Rüyada kaza yapıp düştüğü için yanan helikopter görmek, kötü bir gelişmenin aşama ve günden güne kötüye doğru gelişme göstereceğine ve rüya sahibi de dahil kimsenin zaten bu duruma dair düzelme umutları taşımayacağına ve tüm gelişmelerin tahminler doğrultusunda seyredeceğine yorulur. Rüyada helikopter pervanesi görmek. Rüyada çalışan yani dönen bir helikopter pervanesi görmek, rüya sahibinin kendisine ait olan ya da görevlisi olarak çalıştığı ticarethanenin varlığını sürdüreceğine yani ekmek yediği teknenin sorunsuz şekilde işlemeye devam edeceğine alamet eder.
Rüyada bozuk ya da hiç çalışmayan bir helikopter pervanesi görmek, işlerin durması nedeniyle çalışmaya zorunlu olarak bir süre ara vermeye, bu nedenle içine düşülecek zahmete, geçim derdine, sıkıntıya, parasız ve yokluk içindeki günlere işaret eder. Bu durum kişiyi sadece maddi olarak yıpratmayacak, aynı zamanda düzeninin bozulması, tüten ocağının sönmesi ve sosyal faaliyetlerinin bitmesi nedeniyle ruhsal olarak da çok yıpratacak demektir.